Horlamanın en çok üzerinde durulması gereken ve en tehlikeli hali sessizlik dönemleriyle, yani solunum durmalarıyla kesintiye uğrayan şiddetli horlamalardır. Solunum durmaları veya azalmaları gece yüzlerce defa tekrarlayabilmektedir. Bunların çok azı hasta veya hasta yakınları tarafından fark edilir. Solunum durmalarıyla birlikte seyreden horlamanın olduğu klinik duruma obstrüktif uyku apne sendromu denir. Hasta her solunum durmasından sonra uyanmakta, solunum durmasını ancak uyanarak sonlandırabilmektedir. Bu kısa süreli ve sık uyanmalar nedeniyle uykunun dinlendirici evresine erişilememekte ve böylece hasta farkında olmadan kalitesiz, yüzeysel ve kısa süreli uyanıklıklarla bölünen bir uyku uyumaktadır. Bu solunum durmalarının sayısı ve süresi hastalığın şiddetine göre değişkenlik gösterir. Solunum durmaları on saniyeden bir iki dakikaya kadar sürebilmektedir. Saatte altmış yetmiş defa tekrarlayan ve on beş yirmi saniyeye kadar solunumun durduğu durumlarda hastalığın ciddi olarak ilerlediği düşünülmektedir.